Zeyd'in son hali. O kadar canı tatlı ki iki gün boyunca sakat numarası yaptı. Gel buraya. Gel buraya. Şiva. Şiva. Gel buraya. İçeriye. Haydi. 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 İki gün boyunca sakat numarası yaptı. Zeyd. Bak Zeyd. Bak Zeyd. Çak. Çak. Bak gebertirim seni bak. Gebertirim seni. Ne yapıyorsun sen? Şimdi katır gibi koşuyor. Çak. Gel buraya. Gel buraya. Çak sakın ha. Çak sakın ha. Gir içeri. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel. Haydi Zeyd. Haydi. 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 Çak öyle kalleş bir canlı ki. Yeter ki kendinden güçsüz olsun. Bir şey de yapmaz halbuki ha böyle. Haydi gel buraya. Haydi. Sırf gürültü. Haydi Şiva. Bak Şiva sen yapıyorsun hep. Şiva gel buraya. Şu an karanlık ama umarım güzeldir. Şiva gel buraya. Şiva. Çak enteresan bir hayvan. Kendinden güçsüze yani götürebilecek, kendisine böyle zarar vermeyecek bir hayvan gördü mü? Böyle ona üstünlük kuruyor. Hatta böyle yanında birileri olsun gidip en dayı böyle en iri yarısına da bulaşıyor. Yeter ki sıyrılıp kaçtığında birileri onun yerine o kavgaya girsin. Yani kavgayı başlatan ve en hızlı şekilde de kavgadan fıt diye kaçan Çak'tır. Zeyd'i görüyorsunuz. Üç gün boyunca, yani cumartesi, pazar, pazartesi boyunca ayağını astı. Bugün e, sağlam ayağını ben tuttum. E, sakat ayağının üzerinde tesadüfen bastı. Baktı ki canım acımıyor.
Yani canı çok tatlı bir hayvanmış. Bully Kuttaların da böyle kötü yönleri varmış. <laughs> Ama bu sadece Zeyd'e özgü bir hareket. Vallahi istemeden de olsa birbirlerine girmelerinden o kadar aslında üzüntü duydum ki. Ama bu üzüntünün yanında Zeyd'in kendi ırkının özelliklerini yüzde yüz taşıması da beni çok mutlu etti. Çünkü Paşa çok güçlü bir hayvan. Ne kadar zayıflamış da olsa yaklaşık altı yedi günden beridir bendeydi. Ee, Paşa'nın bütün e, bakımlarını, beş yıllık bakımlarını yaptıktan sonra Paşa biraz biraz kendine gelmişti. Hala kendinde değildi ama eğer o altı dakikalık uzun, altı yedi dakikalık uzun maç e, devam etseydi muhtemelen işin sonunda e, Paşa alırdı. Alırdı derken yani e, Zeyd'i üzerdi. Çünkü e, dünyanın en iyi köpeği ya. Yani kendi kilosunda dünyanın en iyi köpeğidir bence Pitbull. Şu anda benim gözüm e, çakı almıyor ama telefon çok iyi bir şeymiş. Yani çakı ben kendi gözümle görmekte zorlanıyorum ama şey pardon Zeyd'i telefonun içerisinden baktığımda göre, görüyorum. Burada bir şeyler yediğinde. Telefon daha net gösteriyor yani. Kendi gözümden daha iyi görüyor. Kendi gözlerimin tam iyi gördüğü de söylenemez bu arada da. Bebekken buralarda dolaşıyorlardı. Şöyle bir şey var. Yani beş yaşındaki istemeden de olsa onlarca kavgaya karışmış çok fazla deneyimli bir köpeğin karşısında altı dakika dar bir alanda dayanabilmek bence dokuz aylık bir, dokuz buçuk aylık bir yavru için bir mucize. Bu kadar hasarla atlatmak. Ama sonuçta e, karşısındaki hayvan da kendinden çok e, hacim olarak çok da fazla büyük bir hayvan. Zeyd için konuşuyorum. Zeyd'in keyfi de yerinde.
Sağlığı da yerinde, iştahı da yerinde. İştah yerinde derken çok iştahlı hayvanlar değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir kangal gibi değil. Her gün kangalcı arkadaşlarım mutlaka geliyorlar. Hatta bugün İbrahim vardı. İbrahim iştahsızlığından dolayı benim hayvanların önünde olacak. Bunlar daha yok mu der diye bir yorum. Yani önündeki yemeği yer, daha yok mu diye yüzüme bakar gibi bir şey söyledi. Benim bunlarsa yemeğe, ete, e, tok hayvanlar. Zannediyorum önlerinde bu kadar yığılı besin değeri yüksek, protein değeri yüksek etler, sakatatlar, işte yumurtalar, yoğurtlar ıvır zıvır olmasa bunlar da belki öyle açlıktan ölüyorum havalarına, edalarına girerlerdi. Görüyorsunuz Zeyd'in son halini. E, cumartesi günü ayağını asıyordu. Cumartesi günü olmuştu zaten. Cumartesi miydi, pazar mıydı gerçi hatırlamıyorum. Şey, cuma, cuma mı cumartesi miydi hatırlamıyorum ama geçen hafta çok kötüyken, yani üç gün önce, bugün sabah itibariyle hiçbir şey vurmadım. İğne mine bir şey vurmadım. Canavar gibi. İştahlı da bir e, kangalla karşılaştırdığımızda iştahı da gayet kötü. Onu da söyleyeyim. Yani hayvan iri cüsseli bir hayvan ama böyle aman aman, bu zannediyorum benim bakımımla alakalı bir şey. Çünkü hayvanın önünden yemeği almıyorum. Shiva çok hiperaktif. Zeyd gibi. Ee, işi gücü oyun. Yatak parçalama işinde en iyi Shiva var. Benden hep fırça yiyor. Bugün de altlarına bir yatak getirdim, koydum. Ben üzülüyorum. Onlar o halde yerde halı flexin üzerinde yattıkça. Shiva gel buraya kızım. Shiva. Shiva gel. Gel hadi. Yani şimdi siz arkadaşlar tabii ki merak etmekte haklısınız. Zeyd nasıl bir kavga stili var? Çünkü dünyaca ünlü Blue Kutta, yani dünyada kimisi diyor. Tabii bakın bizim e, meydancı köpeklerimiz de çok güzel. Ama tabii ki Blue Kuttalar e, boğuş yönünde çok iyiler. Bu kadar iyi olan bir hayvanın, şu gördüğünüz gibi paşı, e, Zeyd'e hiç, pardon Çak'a hiç rahat vermiyor. Artık buranın alfası, bak şimdi, buranın alfası Zeyd. Birbirlerine yaklaşma şekillerine bakın. Şimdi kapışacaklar. Hala işleri güçleri oyun.
Yahu daha dün ayağına sekiyordum. Bugün sabaha kadar, sabahleyin uyandığında ayağı basıyordu. Göğüs çarpışması. <laughs> Göğsüyle çaka vurma sesini duydunuz. Gelin buraya. Buraya gelin. Haydi gel. Haydi. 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 Haydi koş. Koş. Haydi. Zeyd. Şiva. Şiva hadi kızım. Haydi kızım. Haydi gel buraya. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Koca kafalı Zeyd gelmesin. Gel kızım. Gel, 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 gel. Benim güzel kızım. Benim güzel kızım. Hayır, hayır. Çok fazla. Üstümü batırma kızım. Her gün üstümü batırıyorsun ya. Aferin benim kızıma. Yani boğuş konusunda hayvan doğuştan o yazılımı bünyesinde, vücudunda taşıyan bir hayvanmış. Bunu anladım yani. Hayvan gerçekten çok iyiymiş. Kötü bir e, video oluyor belki ama ne yapabilirim? Anca bu saatlerde ben müsait oluyorum. Anca bu saatlerde bu kadar büyük hayvanları şehrin göbeğinde böyle rahat bir ortamda dolaştırmak için buralar müsait oluyor. <clears throat> İlerleyen günlerde bol bol videolarını, resimlerini paylaşma fırsatım olacak zaten. Haydi bakalım koşun. Koş. Bu arada bu karanlıkta bu telefonun içerisinden baktığımda daha rahat görüyorum etrafı. Daha rahat seçebiliyorum her şeyi. Çok çok ee, güzel çekim kalitesi hakikaten. Aferin Zeyd. Halı sahayı çok seviyorlar ama halı sahamızda artık okul açıldığı günden beridir kilitli. Ya sanki bir hafta boyunca ayağı, bir, üç gün boyunca ya buraya yapma lütfen ya. Üç gün boyunca ayağı kırık gibi seken Zeyd değilmiş gibi hiç ayağını sekmiyor.
Aferin. Hadi gidiyoruz artık. Neyse arkadaşlar. Ben tam anlamıyla böyle YouTube için profesyonel videolar hazırlayan biri olmadığım için böyle çekimlerim de kötü, konuşmam da kötü olabilir, bir şeyler anlatmam da kötü olabilir. Konuları, olayları anlatmam da kötü olabilir ama yani elimden gelen bu kadar. Neyse, görüşmek üzere.